Merhaba, iyi günler. Geçen hafta, Perşembe günü e, burada yaptığım bir yayında e, Trump'ın e, açıklamalarının ardından, Suriye'den çekilme açıklamasının ardından Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton'un yaptığı açıklamalarla Ankara'da nasıl e, hayal kırıklığı yaşandığını ve sonuçta Trump'ın aslında iyi olduğu ama çevresindeki insanların, derin devletin onu engellemeye çalıştığı yolunda bir inanışın güçlenmiş olduğunu söyledim. Ve o yayında e, ama her an yeni bir tweet atabilir Trump ve e, yine Trump hakkındaki görüşler değişebilir diye bir not düşmüştüm. Nitekim öyle oldu. Trump tam da Trump e, iyi çevresi kötü denirken attığı ki, peş peşe attığı tweetlerle, doğrudan Türkiye'yi ilgilendiren tweetlerle kafaları bir kere daha karıştırdı. Tam olarak ne dediği de anlaşılamadı ya da herkes farklı farklı yorumladı. Ancak Ankara'dan İbrahim Kalın ve Fahrettin Altun'un peş peşe yaptığı açıklamalarında gösterdiği gibi, yani Beştepe'den Cumhurbaşkanlığından gelen tepki açıklamalarında gösterdiği gibi, Trump'ın bu açıklamalarından memnun olmadı. Trump o açıklamalarında e, Suriye'de stratejik ittifak yaptıkları e, YPG, PYD gibi gruplara sahip çıktı. Ve onları PYD, YPG ya da SDF olarak adlandırmak yerine Kürtler olarak adlandırdı. Bu da Ankara'yı çok rahatsız etti. Çünkü Ankara öteden beri bizim Kürtlerle sorunumuz yok, bizim derdimiz oradaki teröristler diyor. Ama Trump burada da attığı tweetlerle tekrardan bunun bir Kürtlerin temsilcisi olarak gördüğünü, oradaki grupları tescillemiş oldu. Yani Ankara'nın canını sıktı, moralini bozdu, keyfini kaçırdı. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yapılan bir telefon görüşmesi ve o telefon görüşmesinin ardından atılan başka tweetler. Ve bu bugün itibariyle yine Trump iyi oldu ya yani böyle bir garip bir e, grafik izliyor Trump Türkiye ile ilişkilerinde bir gün şahin bir gün güvercin bir gün dost bir gün rakip hatta düşman bir gün tehdit eden bir gün destek çıkan e, ilk attığı tweetlerde Türk ekonomisinin kötü durumda kalabileceğini söylemişti. Bazıları bunu doğrudan bir tehdit olarak yorumladılar. Son attığı tweette de Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında çok güçlü ekonomik ilişkiler geliştirilebileceğini söyledi. An itibarıyla Ankara Trump'tan yine memnun ama bunun ne kadar süreceği belli değil. Yarın öbür gün tekrardan bambaşka bir çıkışını görebiliriz kendisinin ya da Amerika'daki Amerikan yönetiminin. Bu aslında sadece Türk-Amerikan ilişkileriyle ilgili bir husus değil. Trump e birçok konuda böyle yapıyor. Bir dediği bir dediğini tutmuyor. Fevri kararlar alıyor. Onu kimi zaman çevresi engellemeye çalışıyor, frenlemeye çalışıyor. Ve bu arada da o çevresini sürekli değiştiriyor. Geldiğinden beri sürekli bakanları, e, ulusal güvenlik danışmanları vesaire sürekli değişti. Hakkında beraber çalışıp e, ardından hakkında çok e, suçlamalarda bulunanlar, itiraflarda bulunanlar, özel avukatı dahil oluyor. Böyle bir garip bir durum. En son haber zaten bildiğimiz bir husustu ama iyice alenileşti. New York Times'ın son manşeti Trump'ın NATO'dan ayrılmayı ciddi bir şekilde dile getirdiği ve çevresinin onu sakinleştirdiğini ya da ertelediğini gösteriyor. Bence Trump'ın NATO konusundaki tutumu pek değişmedi. Her vesileyle NATO ile ilgili yaptığı her konuşmada ki NATO zirvesi de dahil sürekli NATO'yu eleştirdi. Özellikle de olayı sadece bir para ilişkisine indirgedi ve Amerika Birleşik Devletleri NATO için çok para harcadığını, bunun diğer ortaklar tarafından finanse edilmesi gerektiğini söyledi. Edilmezse ne olur? Edilmezse NATO'dan çıkarız gibi bir noktaya Amerikan Başkanı varmış durumda. Birçok konuda e, onun inişli çıkışlı pozisyonlar aldığını biliyoruz. Ama en hassas konu tabii ki Trump'ın Rusya ile ilişkileri. Bu konuda süren çok ciddi bir soruşturma da var. Ve e, muhalifler özellikle, destekçileri değil ama muhalifleri, Trump'ı bir nevi Putin'in e, ajanı gibi e, görebiliyorlar öyle resmedebiliyorlar ne derece doğrudur bunu şu anda kestirmek mümkün değil. Bizim çocukluğumuzda hala belki vardır ama e, bilmiyorum ama çocukluğumuzda böyle e, bir takım öyküler olurdu çizgi romanlar ve filmler olurdu dünyayı ele geçirmek isteyen çılgın insanlar kimi zaman bir profesör olur kimi zaman bir devlet adamı olur ve onun bütün derdi dünyayı ele geçirip, kafasına göre tüm dünyayı yönetmeye çalışmak ve dünyayı felakete sürüklemek. Bunun bir nevi, bunlar tabii inandırıcı gelmezdi ama yine de çocuk kafamızda bunları okurduk, eğlenirdik, hoşumuza giderdi. Bu bir süredir, Trump seçildikten beri bir nevi bu parodi diye sandığımız şey gerçek hayatta yaşanır oldu. Dünyanın en önemli gücünün en önemli ismi, Amerikan Başkanı, ülkeyi ve dünyayı tabii ki e, attığı Twitter mesajlarıyla yönetiyor. Herkes artık, e, dünyanın değişik yerlerindeki insanlar ama en çok da Washington'dakiler, Trump'ın e, özellikle Amerikan saatiyle, sabah erken saatlerde hangi tweetleri atacağını, neye nasıl hitap edeceğini, merak eder oldu böyle bir garip bir durumda karşı karşıyayız. Buradan bize gelecek olursak, Türkiye ne zamandır Amerika ile ilişkilerini, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerini Trump'la ilişkiye indirgemiş durumda ve bu anlamda da bu yayının başlığı olan Trump'ın ipiyle bir kuyuya inmeye çalışıyor Türkiye ama onun ipiyle bu kuyuya inilemeyeceğini de biliyor. Böyle garip bir durumda karşı karşıyayız sağ solu belli olmayan bir devlet adamı devlet adamını da tırnak içine belki almak lazım söz konusu ama Türkiye Trump'tan başka Amerika Birleşik Devletleri'nde kendine muhatap bulamıyor. Ee, bulması artık herhalde çok zor. Bunun en önemli nedeni Türkiye'de de bir tek adam yönetimine fiilen geçilmiş olması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin eski haliyle Amerika Birleşik Devletleri yönetimleriyle mesela Obama'nın iktidarıyla şu haliyle Türkiye'nin ilişkilerinin çok alt seviyelerde seyretmesi beklenirdi. Trump yönetiminde de aslında böyle olması mümkünken ihtimal dahilindeyken Trump'ın kendisiyle bir ilişkiler bir şekilde itekaka yol almaya çalışıyor. Ama e, bunun hiçbir garantisi yok ve Türkiye'nin de hiçbir alternatifi yok. Yani Trump'ın ipinden başka Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiyi sürdürebilecek başka bir mekanizması, başka kontakları Türkiye'nin kalabilmiş değil. Böyle bir e, acayip bir tabloyla karşı karşıyayız. Buradan ne çıkar? E, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri öteden beri stratejik ortaklık olarak tanımlanır. Ama bir realitede baktığımız zaman çok da stratejik olmadığı, çok da ortaklık olmadığı aynı zamanda yorumları yapılır. Ama yine de dönüp baktığımızda Soğuk Savaş'tan bu yana Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkilerin özellikle Türkiye için hayati derecede önemli olduğunu görmek gerekiyor. Bu anlamda da Türkiye'nin NATO üyeliği çok kritik bir yerde duruyor. Ama şu anda NATO'ya da zaten bakışı e, hayli kuşkucu olan bir Amerikan başkanıyla e, Türkiye'nin NATO üyeliğinin de çok fazla anlamı kalmayabilir. Peki buradan Türkiye nereye gidecek? Trump'la da olmuyorsa Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler Türkiye nereye yönelecek? Avrupa Birliği ile zaten bir gelecek olmadığı anlaşılıyor. Avrasya'ya dönmek, Asya'ya daha doğuya dönme seçeneğini birileri dillendirse de bunun bir medeniyet projesi olamayacağı en azından belli. Ve dolayısıyla Türkiye tam anlamıyla yörüngesini kaybetmiş, savrulan bir ülke olma durumunda. Kendi ayakları üzerinde durması, Türkiye'nin kendisinin başlı başına bir dünya gücü haline gelmesi, tabii ki bunlar güzel laflar ama bunun ihtimalinin bile söz konusu olduğunu sanmıyorum. Hele kendi içerisinde demokrasi, hukuk devleti bu noktada gerilemiş bir ülkenin bu kadar büyük küresel iddiaları hayata geçirebilmesi bana hiçbir şekilde mümkün gelmiyor. Sonuçta Türkiye dış politikada ki dış politikanın bu kadar iş politikayı belirlediği bir ortamda ortam söz konusu olduğu için aslında her şeyle, sadece dış politikada değil her şeyle kaderini e, Trump'a bağlamış gibi bir görüntü var buna itiraz edenler olacaktır ama gördüğüm kadarıyla son dönemde Türkiye'nin e, dış politikada seçeneklerini çoğaltmak gibi söylenen Rusya ile İran'la ilişkileri Avrupa Birliği ile olan ilişkilerindeki en sert noktadan biraz daha yumuşamaya geçilmiş olması vesaire bunların çok anlamlı olduğu kanısında değilim. Türkiye dönüp dolaşıp Amerika Birleşik Devletleri ile e, kendi dış politikasını Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri temeli üzerine oturtmak noktasında ve burada da Trump'ın çürük ipinden başka tutunabilecek bir şey yok. Bu da açıkçası hiç umut verici bir durum değil. Tam tersine e, nasıl söyleyeyim e, çok gelecek için karamsar olmamızı e, mecbur kılacak bir durum. Buradan Türkiye nasıl çıkabilir? En azından Suriye bahsinde, Suriye bahsi söz konusu olduğunda ısrarla söylediğim, Suriye politikasını Türkiye'nin tepeden tırnağa yeniden çizmesi gerekiyor. Aslında sürekli değiştirdiği bir Suriye politikası var. Şu son noktada Türkiye'nin Suriye politikası sadece ve sadece ülkenin kuzeyindeki PYD-YPG etkinliğini geçersiz kılmak var. E, bu politika sürdürülebilir bir politika olarak açıkçası bana gözükmüyor. Çünkü gerek Amerika Birleşik Devletleri, gerek Rusya ve gerek diğer bölgesel güçler, İran ve Şam hükümetinin rejiminin kendisi e, buna çok fazla izin vereceği benzemiyorlar. Dolayısıyla Türkiye'nin Öncelikle Suriye'de ama Suriye'dekinden önce kendi ülkesinde Kürtlerle olan sorunlarını çözmesi gerekiyor. Birçok izleyici dönüp dolaşıp her şeyi Kürtlere bağladığından şikayet ediyor. Kürt sorununa bağladığından şikayet ediyor. Ama olay bu, yapacak bir şey yok. Türkiye'nin önemli sorunu Kürt sorunu. Kürt sorununu çözme yolunda adım atmadığı müddetçe Türkiye'nin herhangi bir sorununu kalıcı bir şekilde çözmesinin imkanı yok. Dolayısıyla Trump'ın çürük kipiyle uğraşacağına Türkiye öncelikle kendi içerisinde Kürt sorununu çözmeye yeniden koyulması ve daha sonra da bölgesindeki Suriye dair olmak üzere Kürtlerle olan ilişkilerini yeniden tanımlanması gerekiyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.